Akıl sağlığım. Okey. After Effect'i yalnız sonuna kadar böyle açmış kanka, patlatmış böyle amına koy. Al amına koyayım falan dermiş gibi.
Hadi. Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Çok kötü ya.
Baba yapamam.
Harbiden çok kötü bir şey.
Kafle'ye selam der misin? Kafle ve Zıvays'a selam der misin?
Kafle ve selama selam bir daha söyler misin?
Ya bunlar spor spikeri falan değil. Önüne kağıt koymuş okuyorlar. <laughs> Ya baba amına koyayım ya. Yani <laughs>
Alman milli takımının kalecisi.
Ha şimdiki.
Evet. Adamın adı üstünde abi, Neuer.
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 Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Bizim Turko.
Why is M the only black letter?
Karşında Enes Batur, sen yerinde dur, karşında Enes Batur.
Seni bana bağla, bağla, yine gideceksen kalma, kalma. Alev üzerime harlar, harlar, yazı yüreğimiz darda, darda.
Merak etme, McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım.
<laughs> Siktir lan, iyice bunamışsın sen. Aşkım oradan çakalı atsana ya.
Bunlar nasıl editler ya bunlar böyle.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz.
Oğlum sabah yaptı, geceyi gündüze çevirdi. Bu ne? Ne biçim şimşek ya bu? Bu ne? Oh. Bunu en sevdiğiniz yakın arkadaşınızla birlikte yapınca var ya, içinize gerçekten çok güzel bir his geliyor. Of, böyle. Ne yaptı lan adam? Şurada bir ablamız dans ediyor. Burada Iron Man var. Bu belli değil hangi evrene ait. Bu Mickey Mouse bile değil. Burnu aşağı. Bu nasıl bir ortam ya kanka bu? Sizce bir şey söyleyeceğim. Şimdi eninde sonunda Ronaldo ile Messi de gidecek. Bu adamlar da sonunda eninde sonunda yaşlanacaklar. Yerini doldurabilecek elemanlar. Yani en son zirvedeki kişiler. Sizce bu adamların dengi olabilen ya da bunlardan daha iyi çıkabilecek bir eleman gelir mi? Mbappe harici. Mbappe harici. Mbappe bir yaratık. Onu biliyoruz. Kenan Karaman. Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Eyvallah.
You hungry little guy?
Ya beyler bak bu gay şakaların ucunu kaçırdık bu arada.
Sinan Engin eyvallah.
Yeter amına koyayım.
Uy. Of. Çok iyisin Armağan abi.
Filmin sonunda hayatta kalan tek kişi ambulansı beklerken aynen tam bu böyle tip oluyorlar. Böyle ellerinde üzerinde bir tane yorgan böyle. Hayatım şekilde yardım edin götümü şekil. Çok güzel değiller mi ya? Çok iyi değiller mi ya kanka?
Bugün ilk sayısı
Oğlum biz harbiden hayatı uzaktan izlemeye gelmişiz ya kanka. Diğerleri yaşıyor, biz onların yaşadıkları hayatı böyle oturduk, yaktık sigarayı izliyoruz yani. Millet arabalara biniyor, keyfini çıkartıyor. Böyle Lamborghini'ye biniyorlar, Aventador'lara biniyorlar. Dünyanın en taşaklı arabalarına biniyorlar. Biz Instagram Reels hikayelerine gidip "Ah, amına kodumun baba parası yemekten götü kalkmayan orospu çocukları yazıyoruz, kapatıyoruz ama içimize bir burukluk var, anladın mı? Hani o arabaya binemediğimiz için böyle uzaktan uzaktan bakmak artık o kadar böyle oturmuş ki.
Oo.
O kadar oturmuş ki içimize.
Aşığı da hiç
Hani artık kafamız nereden koparırız bu pezevenkleri yani bunları bir yerden bunlardan daha iyi olmamız gerekir derken adalet. Adalet lazım.
Çıktı.
Lazım.
Al oku. Beğenmezsen bir daha da alma AMK.
Berlar abi de AMK diye gazete vardı değil mi?
Ayda bir seks yapıyoruz. Bu kötü bir şey mi?
Yani iyi bir şey değil. <laughs> Yani şöyle ayda bir çok az, eğer gençseniz hani bir fiziksel sorunuz yoksa, sağlık probleminiz yoksa ayda bir cinsellik az, çünkü birbirinize dokunmanız az.
There's a little bit of glue, and just to, you can see it right here. And just because I'm paranoid,
Yani şu yani chatte SH yazan böyle aa ne kadar üzücü yazan adamların yani her gün 31 çektiğine o kadar eminim ki yani hani baba yapmayın kurban olayım ya. Kameralara oynamayın be kardeşim, iki çıkıyorsunuz ya. Ya gerek yok yani böyle triplere. Ben bilmiyor muyum, tanımıyor muyum seni ya? Neyden kaçmaya çalışıyorsun acaba yani şu an? Çok merak ediyorum. Öyle yapınca öyle mi zannedecekler seni? Anne ne kadar tatlı çocuk, bir ayda bir yapıyormuş, sevimli çocuk falan mı diyecekler? Demeyecekler sana. Eninde sonunda günün birinde biri öğrenecek yani bunu, anladın mı? Saklayamayacaksın yani bunu.
With cybersecurity, I decided just to Tug, and I'll let you hear.
Aynı şey mi? Aynı şey.
So it actually comes right off. This is very well made. You can see it's an exact replica. Actually, you know what? Hold on, ma'am. Don't do that. Don't do this. Hold on. Okay, so this one you're fine. This is actually a skimmer that actually steals credit cards. So this one right here, you can tell, is safe because you can't take this off.
Bir
Ben bir yemeğimi yapıp geliyorum.
Evet, ben de çok acıktım ya.
Oha, artık o dokunduğum şey hep böyle dokunup geri çekmeye çalışacağım. Baktım geri çekilmiyor, takacağım kartı. Vay amına koyayım. Adamlar neler neler düşünüyor ya. Journal Face, Twitch Prime ile birlikte aramıza hoş geldin.
Yemek de yok ki evde. Fıstık yiyeyim bari.
Abi yengeden iste getirsin.
Oo, bir ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Evil Empire, laughing all the way to the
Hayatlarımız.
Oo, bir ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Böyle bir orospu çocuğu olsaydı zaten tavşanın durmasına da gerek kalmazdı. Bu kim oğlum? Bu tavşanla birlikte fightlayan kaplumbağa olamaz kanka. Bu bambaşka bir seviye. Bu böyle miler miymiş oğlum bunlar?
Hey.
Elemana bak. McQueen.
Yavşağa bak hele. Paraları kimlerle nerelerde yer.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok
Makara ufak bir ara, şimdi ödül zamanı. Hadi bakalım, let's go. Hadi bakalım ödüller nasıl, çok merak ettim.
I'm yours for life. And tell your friend she's next in line.
Everybody go respect the shooter, but the one in front of the gun lives forever.
Vay, çöp demeye falan başladınız. Oo, chat gurmeleşmeye başlamış. Eskiden önünüze gelen herhangi bir tane kıza kaliteli derdiniz. 10 üzerinden puanlardınız. Artık bir damak zevkiniz oturmuş. Bak bu harbiden şaşırtıcı bir olay. Güzel. Bu harbiden güzel bu. HG bakalım, hoş geldiniz.
You love me when I was bummy, now I got money, baby, let me freeze you. I said,
He sen gel, sen gel.
Started rapping, they didn't give me feedback, but it's all good like my dick, you gon'
Oo, bir
Git git git.
eat that.
ebonivon aşığı daha hiç şaşırmam.
Git.
Eat my dick Everybody been hating on me.
Git bro git. Git bro git.
I wanna kiss you, but if I do, then I might miss you, babe.
Ah. Vallahi makarasyon da bu aralar harbiden herkesin bir damak zevki oturmaya başlamış yalnız.